Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Ağustos haftası için sevgili Aslan burçlarının niyetine güzel bir kahve falı açılımı yapacağız. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor, neler çıkacak karşınıza. Başlamadan önce sizden küçük bir ricam, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi bu hafta için kalbinizden güzel bir şekilde niyetinizi geçirmenizi sizden istiyorum. Ben de fincanınızı aldım. Niyetiniz niyetimdir deyip fincanımızı açıyoruz. Öncelikle bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Bir göz atalım. Evet sevgili aslanlar. Son zamanlarda hem ruhen hem bedenen yorgun olduğunuzu görüyorum burada. Herkes böyle size bir şeyler sö-, e, yüklemiş, bir şeyler söylemiş. Siz de hiç böyle sesinizi çıkarmamışsınız gibi görünüyor. Ama artık e, yeter deme zamanınız geliyor. Güneş yeniden e, sizin üzerinize doğuyor. Hem de pırıl pırıl güzel bir enerjiyle e, güneş tam tepenize doğmuş gibi çıkmış burada. Sanki e, içinizde bir kor alev var. Kalbiniz kıpır kıpır. Uzun zamandır size doğru, e, size doğru yani size doğru düzgün böyle ilgi göstermeyen biri var. Ama hala onun ilgisini siz bekliyormuşsunuz gibi görünüyor. Kaçan, uzaklaşan kişiler var çevrenizde ama siz hala onların size dönmesini umut ediyor, bekliyor, belki de dua ediyorsunuz. Oysa ki siz her şeyin en güzeline zaten layıksınız. Her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Giden gitmiştir deyip yolunuza bakmanızı tavsiye ederim. Bu hafta içinde öyle bir gün var ki o günün şu an hangi gün olduğunu söyleyemiyorum ama siz böyle çok mutlusunuz. Böyle içiniz içinize sığmıyor. Çok mu- muhteşem bir gün geçireceksiniz. Hemen ertesi günde öyle bir enerji düşüklüğü oluyor ki sanki böyle her şey üst üste gelmiş gibi hissediyorsunuz. Ama bu duygusal iniş çıkışlar geçici olacak sizin için. Ee, kendinize vakit ayırmanız şart. Biraz iyi düşünmeniz şart. Bazen de nazardan dolayı böyle olabilirsiniz. Bir gün çok iyi olacaksınız. Hemen ertesi gün çok kötü olacaksınız. Bu hafta böyle bir iki ardı arda olan günleriniz söz konusu. Evin içinde böyle bir e, biriyle tartışmamak için devamlı susup kendi kendinizi yiyorsunuz. Bu kişiyle kavga etmemek için köşenize, odanıza çekiliyor gibi görünüyorsunuz. Burada güzel bir şekilde beyaz bir kuş çıkmış fincanınıza. O kuş hayırlı bir haberi size taşıyor. Ee, hem de arka arkaya birkaç güzel gelişme de üst üste olacak. Belki bir belge, belki bir çağrı, belki bir telefon, iyi ki olmuş dedirtecek haberleriniz yolda diyebilirim sizin için.
Böyle içinizde sıkışmış bir taş var adeta. Her şey, e, böyle her şeyi kendinize dert edip e, biriktirmişsiniz içinizde. Duygusal, duygusal yükünüz çok fazla. Başkalarına üzülmekten, onların sorunlarını, dertlerini e, dinlemekten, onların sorunlarını kendinize dert etmekten kendinizi ihmal etmişsiniz. Ama artık biraz kendiniz için yaşamak zorundasınız. Bu hafta böyle bir karar alabilirsiniz. Artık sadece ben, biraz da kendime bakmalıyım diyeceksiniz gibi görünüyor. Fincanınızın bu köşe kısmında iki tane erkek figürü çıkıyor. Bunlar birlikte bir meseleyi çözecekler. Belki bir aile sorunu, belki para ya da işle ilgili bir pürüz söz konusu ve bunlar e, bu sorunu çözecekler. Yani ne olursa olsun sizi rahatlatacak bir sonuç olacak. Onların rahatlaması, bu sorunu çözmesi size de olumlu bir etki yaratacak sizde. Aşk hayatınızda biraz karmaşa söz konusu. Kalbinizi açamamışsınız tam olarak birine. Biriyle aynı evi paylaşıyorsunuz ama duygusal bir bağ kuramamışsınız gibi görünüyor. Mecburiyet gibi yaşanan bir birliktelik havası var son zamanlarda. Özellikle bir iki hafta içerisinde, bir iki haftadır daha çok yüksek bu duyguya sahip olabilirsiniz. Aynı evdesiniz ama duygusal bağınız yok gibi. Ama siz böyle duygusal anlamda daha fazla böyle tatmin olmak istiyorsunuz. Bu hafta böyle bir e, yüksek enerjiniz söz konusu. Bir yer değişikliğiniz söz konusu. Ee, ya bulunduğunuz ortamdan sıkıldınız ya da bir taşınma planınız var. Oturduğunuz yerin enerjisi sizi böyle sıkmış gibi. O alanı değiştirmek size ferahlık getirecek. Gözünüzün gördüğü, gönlünüzün açıldığı bir yere geçiş yapma zamanınız e, olacak bu hafta itibariyle. Maddi anlamda yaşadığınız dalgalanmalar da böyle yavaş yavaş e, duracak diyebilirim. Birikimlerinizin e, kıymetini bileceksiniz ve o birikimle temeli sağlam bir şeyler inşa etme planınız var. Hani derler ya azdan çok olur diye. İşte tam da öyle. İş konusunda önünüze bir e, belge uzattığınız bir durum var. Yani belki bir anlaşma, belki bir sözleşme ya da bir görev değişikliği olabilir. İşinizde bazı şeyler değişecek ve bu sizin için hayırlı olacak. Bir değişim yaşanacak ama bu değişim sizi daha ileriye taşıyacak. Evet, daha iyi ve daha hayırlı görünüyor sizin için. Niyetlerimizi yeniden içimizden geçirelim.
İçinize bastığınız bütün dert, tasa, sorun, sıkıntıları bu hafta güzel bir şekilde atıyorsunuz. Niyetiniz de sağlam ve güzel bir şekilde e, gerçekleşiyor. Birazcık sabra ihtiyacınız olduğunuzu olduğunu söyleyebilirim. Böyle adında veya soyadında S harfi veya Ş harfi olan bir kadının etkisi olmuş hayatınızda. Yani onun bazı davranışları böyle sizi kırmış, incitmiş gibi görünüyor. Hatta biraz daha böyle şaşırtmış olabilir. Beklemediğiniz bir davranışta bulunmuş olabilir sizden bu size bu kişi. Bu yüzden şaşırmış görünüyorsunuz. Onun aranıza mesafe koyacaksınız bu hafta. Ee, bu kişi size iyi gelmiyor. Özellikle son zamanlarda bunu daha çok hissedeceksiniz. Ee, daha net olarak fark edeceksiniz bunu. Böyle sanki sizin hanenizde e, alacak verecek meseleleri böyle sizi biraz zorlamış gibi. Havalar ya soğumaya başlayınca, yani Ekim Kasım gibi bu maddi dengesizlikler yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Beklenmedik bir ödeme, bir destek e, ya da iş teklifi yüzünüzü güldürecek diyebilirim aynı zamanda. Bazı, e, bazı insanlar böyle sizi çok çabuk gaza getiriyor gibi çıkmış burada. Bir şey yapmadan önce artık e, daha çok düşünmeye başlıyorsunuz. Eskiden tamam dediğiniz konularda şimdi dur bir düşüneyim, e, acaba böyle olsa iyi mi olur demeye başlıyorsunuz. Bu da sizin olgunlaştığınızı gösteriyor olabilir ya da tecrübe edindiğinizi e, simgeliyor diyebilirim. Evin içinde ya da yakın e, çevrede sürekli böyle sizi eleştiren biri var. Onun lafından da tavrından da bulan, bu, e, bunalmışsınız. Evliyseniz bu eşiniz olabilir. Bu yüksek bir ihtimalle burada öyle görünüyor. Ama artık onun sözleri sizi etkilemeyecek. Duymamayı öğreneceksiniz. Yani iç, içinizdeki ışığı kimse söndüremeyecek. Ee, hem ruhen hem de bedenen böyle güçlenmeye başlıyorsunuz. Düğüm olmuş her şey tek tek sizin için çözülüyor diye çözülüyor diyebilirim. Düğümler çözülüyor. Şimdi son olarak aklımızdaki kişinin bu hafta bize ne söyleyeceğine konuşma kartlarımızdan yardım alarak bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanıp onun e, karşınızda olduğunu hissedip gözlerinizin içine baktığını ve çok samimi olduğunu hissetmenizi sizden istiyorum. Aklımızdaki kişi bu hafta bizimle ilgili ne düşünüyorsun ya da e, bu hafta bize ne söyleyeceksin?
Tek bir dilek hakkım olsaydı o da sen olurdun diyor. Bu kişi size çok değer veriyor. Bu kişi sizi çok seviyor. E, bu kişinin hayatına e, çok güzel bir şekilde dokunmuşsunuz diyebilirim. E, mutlu bir birlikteliğiniz yakın bir zamanda e, ciddi bir ilişkiyle taç, taçlanacak diye düşünüyorum. E, bir dilek hakkı olsa sizi seçeceğini söyledi size bu hafta. Evet arkadaşlar, bu haftanın kahve falı da böyleydi. Umarım niyetlerinize dokunan, kalbinizi ısıtan mesajlar almışsınızdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve e, yorumlara düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın lütfen. İnşallah sizin için çok güzel bir hafta olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.